Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Shiba Inu fiyatı kritik noktaya yaklaşıyor, 0,40115 dolara düşecek mi? SHIB fiyatı Haziran seviyesinden toparlanıyor, RSI aşırı satılmış durumda, ancak önemli hareketli ortalamaların gerisinde kalıyor. Fed'in faiz indirimi ve Shibarium'un yükseltilmesi sadece mütevazı ve kısa ömürlü bir yükselişi teşvik ediyor. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Tüm gözler 0,40115 dolar desteğinde, kırılma durumunda daha sert düzeltme riski var. Shiba Inu fiyatı, teknik ve temel sinyallerin bir araya gelmesiyle kritik bir dönüm noktasıyla karşı karşıya. Son 24 saatte %1,32'lik küçük bir toparlanmayla 0,40181 dolara ulaşmasına rağmen, SHIB hafta içinde %8,27 düştü. Ayrıca Ağustos 2025 başından bu yana en düşük seviyesine geriledi. Kripto paranın piyasa değeri 6,96 milyar dolar seviyesinde ve 24 saatlik işlem hacmi yaklaşık %37 düşüşle 157,01 milyon dolar oldu. Bu durum, hem yatırımcıların temkinli katılımını hem de sürdürülebilir bir toparlanma konusunda artan şüpheciliği yansıtıyor. Yatırımcılar, SHIB'in 0,40115 dolarlık destek seviyesini savunup savunamayacağını veya daha geniş piyasa koşullarına yenik düşüp düşmeyeceğini yakından takip ediyor. Shiba Inu fiyat analizi. Shiba Inu'nun fiyat hareketi, teknik stres ve temkinli iyimserliğin bir yansıması olmaya devam ediyor. 4 saatlik grafik, RSI'nin 25 Eylül'de aşırı satım seviyesi olan 33,9'a düştüğünü gösteriyor. Bu, Haziran ayından bu yana en düşük seviye ve bu da mütevazı bir yükselişe işaret ediyor. Ancak, SHIB tüm hareketli ortalamaların altında kaldığı için, temel trend daha az cesaret verici. Bu, 7 günlük EMA'nın 0,40122 Amerika Birleşik Devletleri doları ve daha uzun vadeli 200 günlük EMA'nın 0,4013 Amerika Birleşik Devletleri doları uzak seviyesinde olduğu anlamına geliyor. MACD histogramı 0,60174 seviyesinde negatif kalmaya devam ediyor ve bu da düşüş baskısının devam ettiğini ve yükseliş momentumunun eksik olduğunu gösteriyor. Federal Rezerv'in 17 Eylül'deki faiz indirimi spekülatif varlıklara iyimserlik aşılasa da, SHIB'in yükselişi zayıf kaldı. Fiyat 0,40359 dolarlık dirençle sınırlı kaldı. 7 günlük EMA'nın üzerinde kapanış yapılamaması, kısa vadede trendin tersine dönme olasılığını zayıflatıyor. 24 saatlik işlem hacmi, önceki faiz indirimi yükselişleriyle uyumlu olsa da, SHIB'in 30 günlük ortalamasının %35 altında.
Özetle SHIB'in son fiyat hareketi, ikna edici bir toparlanmadan ziyade aşırı satım bölgesinden teknik bir toparlanmayı temsil ediyor. Yapısal düşüş eğiliminin hakim olduğu bir ortamda, yalnızca 0,40122 doların üzerinde güçlü ve sürdürülebilir bir hareket, anlamlı bir yükselişe işaret edebilir. SHIB, özellikle Bitcoin'in hakimiyeti artarsa, 0,40115 dolar desteğinin altına inerse, ayılar kontrolü ele geçirebilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.